E, ekmeğe zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekmeğe hiç zam vermesine daha iyi. Alamayayım ki. Aylığım yok, yıllığım yok, hiçbir şeyim yok yavrum. Kirada oturuyorsun, kirayı da veremiyorum. Ama belediyeye gittim ha şimdi. Ortalık yandı gidiyor, hiçbir şey yok.
Ekmek çok büyük bir zam yapıldı. Ha, o kadar da olmaması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta dar gelirli insanlar var. Herkesin kazancı bir değil. Bu insanlar nasıl yapacak? Bunlar da düşünülmesi gerekiyor. Esnafımız Türkiye genelinde Allah versin zaten böyle bir sıkıntı olduğu zaman genel kapsamayalım ama yüzde sekseni fırsatçılığı korluyor. İnşallah düzeleceğiz ya.
Alıştık artık.
Ne olacak? Emekliye verdiği parayı görmüyor musun? Yedi buçuk lira maaşına ne yapacak emekli? Emekliye zam yedi buçuk lira yapanlara ben size senede iki sefer zam verdim. Daha zam yok dedi, kesti.
Ben ne diyeceğim ya? Hükümeti ayağa tutsunlar da bir şey istemiyorum ben.
Devletimiz bilir en iyisini.
Bir problem yok yani.
Yok, ne sıkıntı var ya. Öyle diyor vatandaş.
Sizin için bir problem var mı?
Ben vatandaşın dediğine katılırım, ben ne bileyim.
Ülkemiz güzel ülke ama bunlar siyasiler bitirdiler ülkeyi. Ben emekliyim bak, altmış üç yaşındayım. Yani yazık günah, bu vatan bizim. Bu Iraklara, Suriyelilere verdiğimiz yardımların bunların kalkması lazım. Ne yapalım yani şimdi? Dedik böyle böyle. Şimdi diyorlar ki dört dolar fındık olsun. İnşallah fındık otuz lira olur. Bu alınan oy belli. Yazık günahtır yani. Bu ülke bizim. Ne oldu? Herkesin dört tane beş tane maaşı var. Bir tane hala milletin zamı yok, bir şey yok. Var mı? Yok. Bu usulsüz harcamalar. Dört tane maaş alıyor milletvekili. Orada yönetim kurulu, orada yönetim kurulu, orada yönetim kurulu. İşi bilmeyen Kızılay Başkanı'nın beş tane yönetim kurulu üyeliği vardı. Ne, ne bilgisi var? Ne bilgisi var? Yani bunların düzelmesi lazım. İnsanlar bak boş geziyor. Sokaklarda geziyor. Elektrik suyu gelmiş zamlı. Yani inşallah düzelir ama düzelmez yani.
Milletin yediği bir ekmek kaldı. Onu da yiyen yemeyen belli olsun diyorum ben. Fırıncıya her gittiğimde her sabah diyorum ki zam gelmedi mi hala? Gelmedi amca, ne yapacaksın? Gelsin de yiyen yemeyen de belli olsun. Şu memleket kendisi seçti. Ondan sonra da seçime kadar her şey var. Seçimden sonra hepsi bittiydi. Şimdi zamlara. Devamlı zam.
Bu devlet olmazsa acımızdan ölürüz bir. İkincisi akşam zam veriyor, sabah zam veriyor, rahat ediyorum. Allah razı olsun ondan. Zam olmadı mı benim uykum gelmiyor, zam vursun. Vursun. <laughs> Diye gülüyorsun oğlum. Ekmek on lira olması lazım. on beş, yirmi lira, kırk lira olması lazım. Allah razı olsun. Allah başımızdan noksan etmesin. Akşam zam, sabah zam rahat ediyorum. Öyle ki çok rahatım. Çok iyiyim. Ama ha, iki tanesi yüz elli lira. Bunlar beş yüz lira olması lazım.
Şimdi size bir güzel bir hikaye anlatayım. Padişah, şey, vezirin birisinden adamın birisi, vezirden adamın birisi borç para alıyor, tamam mı?
Diyor gülersin tabii vezirim diyor. Gördüğünüz peşin parayı diyor. Şimdi bizim Türkiye'de bu iktidar yok petrol bulduk, yok şunu bulduk, yok bunu bulduk. Milleti kandırdı, tamam mı? Güzel bir pop pofladı. Şimdi de fatura seçim öncesi da şey yaptı, vermiş olduğu vaatleri tam tersine millete zamla iade ediyor.
Baba yani kazık bize ne yapacağız? He? Bir pantolonumuz vardı, onu da al inecekler aşağı.
Ben emekliyim. İsmim Çetin Sevigen. yedi bin beş yüz lira para alıyorum. Milletvekilinin aldığının onda birini alamıyorum, tamam mı? Bu gelen zamları alsın da cebine mi sokuyor? Nereye? Şimdi tabela yaptırıyorum. Bir tane önüne koyun resmini koyduruyorum. Vallahi bugün arkaya da emekli yazdıracağım. Ondan sonra da çiftlikte benimle gelecek, yürüyecek adamları bekleyeceğim. Zamları değil bırak, yaşamak için şey yapıyoruz. Zamı bırak. Zamın gelmediği gün mü var? Alıştık. Amcamın tırları var. Amcamın yatları var. Amcamın katları var. Çocukları, biz de atı götündeki sinek gibi yaşıyoruz. Aynen yaz.